Arkadaşlar, Keil'da şimdi uygulama yapmak e, noktasında devam sağlayacağız. Bunun e, özellikle ben az önceki ders için bir size hatırlatma bilgisi vereyim. Genel manada size e, kesme programlarını, kesme yapısını az önce tanıttık. Aslında oradaki bilgileri temel manada kafanızda şekillendirirseniz e, kesmeyi gerekli e, temel ölçüde öğrenmiş olursunuz. Ama şu anda zaten ben size Keil ortamındaki programlarda neyin nerede olması gerektiğini, yani kesme ile ilgili hangi bölümün nereye konması gerektiğini, somut bir program örneğinde bunun karşılığı nedir, bunları zaten göstereceğim. Dolayısıyla az önceki bilgiler aslında bir e, fikir verme açısındandı, bir temel manada görmeniz açısındandı. Dolayısıyla sorular var, onları gördüm. Şimdi bunlar anlaşılacaktır diye umuyorum. Yine sorunuz olursa tabii ki sorarsınız. Bizim kesmeye niye ihtiyacımız var? Önce bu soruya bir cevap verelim. Yani kesmesiz olmaz mıydı? Kesmesiz olsa ne olur? Ona bakacağız. Şu anda bu karşınızda gördüğünüz program tamamen sizin şu ana kadar zamanlayıcı sayıcı kapsamında gördüğünüz klasik program yapısı. Yani sınavda da ara sınavda da karşınıza örneğin, tabii ki böyle bir soru bu şekilde çıkacak veya çıkabilir anlamında söylemiyorum. Genel manada yapısı itibariyle e, bugünkü noktaya kadar sorumlu olduğunuz şey buydu aslında. Yani bunda bu programda bir kesme yapısı söz konusu değil. Ee, şimdi bu örneğe bakalım ne istiyor bizden. Ee, şu detay kısımlarla çok ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Ben sadece birkaç nokta var, tereddüte düşmeyin diye onlara cevap veriyorum. Port iki sıfırda iki milisaniyelik periyotlarla kare dalga üretelim diyoruz. Yani bir milisaniyede bir e, toggle denilen, yani tersleme işlemini yapmamız gerekiyor. Burada iki milisaniye olduğu için her bir milisaniyede bir durum değiştireceğiz. Yani çıkışı değiştireceğiz. Burada çıkışımız da belirtildiyse bize port iki sıfır denmiş. O nokta olacak. Belirtilmediyse de herhangi bir porttan bu çıkışı yapabilirsiniz. Çünkü özel bir çıkış tipi değil bu. Sayısal bir çıkış üreteceksiniz. Evet, sayı hesaplaması kısmı ile ilgili bir şey sormuşsun Hasan. Normal şartlarda Doğru diyorsunuz. Şimdi ben özellikle dün o noktanın altını çizdim. altmış beş bin beş yüz otuz altıdan çıkartın demiştim. Bunlar olayı daha size temel manada tanıtacak örnekler. Ama dün bir ona dair bir revize ihtiyacı söz konusu. Çünkü şu anda dersi işleyiş biçimimiz ve buna dair sınav uygulama biçimimiz biraz farklı olduğu için ben herkesin eş uygulamasını, eş standarda göre hareket etmeyi gerekli gördüğümüz için o hatırlatmayı size yaptım, altını çizdim. Ama normal şartlarda yani altmış beş bin beş yüz otuz altıdan da çıkarsınız, altmış beş bin beş yüz otuz beşten de çıkarsınız. Birbirine çok yakın tabii değerler elde edersiniz ama hangisi daha doğru derseniz e, bu şekilde bir e, işlem yapmak tabii ki daha doğru ve dünkü verdiğimiz bilgiyle de örtüşmesi açısından yapmanız gereken işlem bu. O durumda da burası dört olacak değil mi? Evet. Arkadaşlar düne dair yine bir hatırlatma yapmıştım ben size. Bakın altmış dört, altmış beş bin beş yüz otuz altıdan çıkartınca elli dört bin dört yüz yetmiş dört çıktı. O zaman ben bunu alıp elli dört bin dört yüz yetmiş dördü direkt bakın dünkü anlattığım mantıkla D P L ve D P H'ye aktarılmış olan, ki bu D P T R'ye aktarılıyor görüyorsunuz. Oradan alıp tekrardan çok basit bir şekilde T L sıfıra ve T H sıfıra aktarabilirim. Çünkü bunu bölemiyorum arkadaşlar. Bakın dün anlattım bunu. Yani şunu ikiye bölmeniz diye bir şey söz konusu değil. Ama bunu eğer e, tabii ki hazır verildiyse size veya siz buradaki gibi hesap ettiyseniz bakın bunu bölebilirsiniz. Yani şu anda bu da değişti. Bu dört olacak, bu e, A olacak. Çok önemli değil. Yani şunu ikiye bölebilirsiniz bakın. Bu hegzadesimal mantık olduğu için bu bölünür ama şu dönüşüm işlemini yapmanız lazım. Yani şundan şunu elde etmeniz kaydıyla bunu yapmanız lazım. E bu da bir hesaplama demek. O yüzden bunun alternatif yöntemi veya daha basit yöntemi budur. Ama bunu tabii yaparken e, böyle bir yöntem olduğunu bilin diye söylüyorum. Yoksa şöyle bir şey verildiği zaman da buna cevap verebilmeniz lazım tabii ki. Evet arkadaşlar, burada aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Yani bu sizin klasik bildiğiniz bir örnek. Burada bakın tek nokta şu, onun altını çizeyim. Sonra burayı tamamlayalım. Bakın burada program geliyor. Biliyorsunuz bu tür örneklerin mantığını. Şu noktada, yani taşma bitini kontrol ettiği noktada bekliyor. Biz bunları niye yaptık böyle bir uygulama tipine? Size zamanlayıcı sayıcı mantığını gösterebilmek için yaptık. Yoksa program, dün de söyledim, bu şekilde çalışmaz. Yani bu komut, bu saklama e, işlemi burada gerçekleştirilirken zamanlayıcı değeri sürekli artıyor. E, ben de o değer taşmaya ulaştı mı, yani şu F F değerini aşıp şu biti bir yaptı mı diye sürekli bakıyorum. Ama e, ben sadece mikro denetleyicide zamanlayıcı kullanmıyorum ki. Birçok farklı işi yapabilmem lazım aynı anda. Burada bakıyorsunuz böyle bir şey söz konusu değil. Yani sürekli bunu kontrol etmek üzere bir tasarlanmış program gibi. Bu gerçek bir program değil özetle. Yani burada bakın vardığımız nokta şu. Böyle bir program için konuşursak zamanlamada bir kaybımız yok. Çünkü zamanlamayı yakalıyoruz. Bakın şimdi D C değerinde devam ediyor bakın. Yakaladı. Tekrar durdurayım o noktada. Bakın E oldu. F oldu. Bakın F sekiz şu anda. Şurayı takip edin. F C sıfır sıfır oldu. Bakın yakaladı. Gittim aşağıya. Yani bunun kaçırması söz konusu değil. Ama böyle de bir program oluşması söz konusu değil. Çünkü program hiçbir iş yapmıyor. Dolayısıyla bu bizim için bir sadece yaklaşım niteliği taşıyor. Yani gerçek bir program örneği bilgisi taşımıyor. Peki gerçek bir program nasıl olur? Normalde bu gerçek bir program örneğine daha uygun. Bunda ne var? Bakalım. Bakın bu programda yine kesme yok. Onun altını çiziyorum. Yine sizin aslında şu anda e, sorumluluk alanınıza dahil bir zamanlayıcı sayıcı sorusu bu. Başladı program. Zamanlayıcı ayarlarını yapıyorum. T-mod saklayıcısı. D P T R'ye bir ilk değer atıyoruz yine aynı mantıkla. Az öncekinden farkı ne? Oraya gelelim. Bakın programımız, ana programımız belli kod parçalarından oluşuyor. Yani belli bir kod bloğundan oluşuyor. Bunları temsilen buraya N O P koyduk. Yani siz burada çok sayıda komutun, komut parçasının vesaire olduğunu düşünebilirsiniz. Bunları bakın ben işliyorum. Ama aynı zamanda ne yapmam gerekiyor? Zamanlayıcı kullanıyorum değil mi? Bakın yukarıyı takip edelim tekrar. Zamanlayıcıyı başlattık. E, zamanlayıcı sayıcı, sayıyor. Kim kontrol ediyor bunu? Şu anda hiçbir kontrol mekanizması yok şuraya kadar. Aşağıya bakalım. Ha, burada bir kontrol satırı var. Ama o ana kadar bakın komutlar var. Tamam, bu komutlar bitsin. Bir kontrol edelim. Bitti komutlarımız. Ana program bitti. Kontrol etmeye gittim. Taşmış mı? Hayır, taşmamış. Bakın C E değeri. O zaman ne yapıyoruz? Tekrardan ana program parçasına geri dönüyoruz. Onları işleyeceğiz. Döndük. İşliyoruz bunları. Yine bir süre burada zaman harcıyorum ben. Sonra aşağıya gidiyorum. Kontrol ediyorum. Taştı mı? Hayır. Geri geldik. Yine bakın ana programı işliyorum. Bakın ne oldu? Yine geldim buraya. Yine taşmamış. F ikide şu anda. Tekrar geri dönüyorum. Dikkat edelim. F dokuz, F A, F B, F C, F D, F E ve F F oldu. Şimdi arkadaşlar ne oluyor bakın. Bir tıktan sonra zamanlayıcı taştı aslında şu anda. Bana bunun birinin haber vermesi lazım. Ama bana bunu haber verecek bir mekanizma yok şu anda. Ben ana programdayım hala.
Ana programda devam ediyorum. Ve bakın şu anda bundan sonra işleyeceğimiz komut adedinin karşılık getirdiği süre kadar bir kaybım var benim burada. Yani bu kadar geç cevap veriyorum. Gidiyorum bakın dört tane komut işledim burada ama bunun yani dört yüz tane komut olduğunu da düşünebilirsiniz. Çok daha fazlasını da düşünebilirsiniz. Yani buradaki mekanizmamız, mantığımız bir kaybın oluştuğunu bize gösteriyor. Bunun kaç adet olduğunu, ne kadar bir süre oluştuğu sizin programınızla alakalı. Geldim bakın şimdi ancak cevap verebiliyorum. Bakıyorum taştı mı? Evet taşmış. Cevap veriyorum ben zamanlayıcının bu durumuna karşılık programda. Gidiyorum. Önce taşma bitini temizliyorum. Arkasından zamanlayıcıya ilk değerlerini tekrar atıyorum. Tersleme işini yapıyorum. Bu bir kare dalga örneğiydi arkadaşlar. Tekrardan başa dönüyorum ve bu şekilde bir program parçasını e, oluşturmuş oluyorum. Bakın bunu tekrar yorumlayalım. Bir kez daha çalıştıralım, sonra yorumlayalım. Hızlıca buraya kadar geliyorum bakın. Şimdi nerede kalacağız örneğin? Aynı noktada da kalmayacağız. Bunu da rahatlıkla buradan fark edebilirsiniz. Bakın şu anda F sekiz, F dokuz geldim. Burada hala taşmamıştı. Şimdi bakın S jump, tekrardan başa geldim. Bakın sıfır iki oldu. Buradayım ama ben. Yani tam şurada taştı çünkü. Ne yapacağız şu anda? Tekrardan bütün bu komutları işleyeceğiz. Bakın işliyorum bu komutları. Kaç tane komut işliyorum bakın arkadaşlar. Ana programın tamamını işliyorum aslında. Burada ana programın e, yani milisaniyelerce bile belki sürdüğünü örneğin düşünebilirsiniz. Sizin tamamen yazdığınız programla ilgili. Bakın geldim buraya sonuna kadar. Şimdi ancak kontrol edebiliyorum ve az önceye göre çok daha büyük bir zaman kaybetmiş olduk. Büyük zaman kaybetmek bir yana arkadaşlar, bir de şöyle bir nokta var. Her seferinde, yani her gidiş gelişte daha farklı bir süre kaybediyorum. Mesela ne kadar süre kaybettiğimi bilsem belki onu tolere etmek için zamanlayıcının değerini ona göre ayarlayabilirim. Mesela biliyorum örneğin e, atıyorum on mikrosaniye geç gittiğimi biliyorum. Zamanlayıcının değerini buna göre ayarlarım. O zaman onu düzel-, düzeltirim. Yani bir offset değeri gibi düşünün. O offset kadar düzeltme işlemi uygularım, düzelir. Ama bunda bunu yapmak da mümkün değil. Yani bazen örneğin birkaç komut olabilir bu. Bazen tam denk gelebilir. Bazen burada gördüğünüz gibi bir komut bloğunun tamamını işlemem gerekebilir. Dolayısıyla bunun bir bu anlamda standardı yok. Evet arkadaşlar, bu bize ne veriyordu? Tekrar bir cümleyle özetlersek. Bu bize gerçek bir program örneğini temsil ediyordu. Ve gerçek bir program örneğinde eğer yoklamalı modu kullanırsanız bu sizin e, gerçek zaman değerini gecikmeli şekilde oluşturacağınız anlamına geliyor böyle bir yöntem kullanırsanız. Mesela kare dalga ürettik. Kare dalganın şu anda e, periyodu da değişti. Ve daha önemlisi, yani ikisi de birbirinden önemli ama dutisi de değişti. Mesela ne yapıyoruz biz şu anda? C P L yapıyoruz. Bakın bu tarz fiziksel yorumları yapmanız da önemli. Normal şartlarda kare dalganın bir e, pozitif kısmı var. Bir negatif kısmı var değil mi? İkisi toplandığı zaman bizim periyodumuzu oluşturuyor. Ve e, bunların adetlerinin de buradaki örnekte yüzde elli olması gerekiyordu. Şimdi burada ne oldu? Ben hem gecikmeli cevap veriyorum, periyot uzuyor. Hem de birine örneğin bir, bir saniye mi demiştik burada? Bir milisaniye dedik. Tabii saniye çok daha uzun olur. Döngülü çalışırdık. Bir milisaniyede bir toggle yapıyoruz. Şimdi bir milisaniye birisi bir virgül örneğin sıfır sıfır bir iken birisi bir virgül sıfır sıfır beş milisaniye olabilir. Birisi bir virgül atıyorum bir milisaniye olabilir. Bu tamamen programınızın e, buradaki uzunluğuyla ve sizin bu işi nasıl yaptığınızla ilgili olarak şekillenir. Yani bu arkadaşlar bundan sonrası biraz tabii gerçek dünyaya dair yorumlar yapmayla ilgili. Yani bunun hiç önemli olmayacağı uygulamalar da olabilir. Örneğin bir L E D'de blink yapmak istiyorsunuz. Bir uyarı. Yani bunun hiçbir diyelim ki standardı yok. Ya da mesela e, değişik amaçlarla sinyalizasyon sistemleri vardır biliyorsunuz. Mesela kulelerin üstünde veya uçaklarda değişik amaçlarla kullanılan sinyalizasyonlar vardır. Bunların bir toleransı vardır. Yani işte şu kadar e, periyotla yanacak veya şu kadar saniye yanıp şu kadar süre sönecek şeklinde. Bunlar böyle çok motomot kritik, e, hassas değildir genel manada, toleranslıdır. Yani atıyorum yüzde beş, yüzde on toleranslıdır diyelim ki o yanma sönme süresi. O zaman yani örneğin bu sizin toleransınız dahilindeyse tamam, böyle bir uygulama kullanabilirsiniz. Ama siz gerçek bir kare dalga işareti üretmek istiyorsunuz çıkıştan veya çok hassas bir işaret üretmek istiyorsunuz. Bu durumlarda e, bu yöntem sizin için e, uygun cevap vermez. Yine şu nokta önemli bakın. Süremiz bizim bir milisaniye burada. bir milisaniye görece büyük bir süre. Ben burada örneğin birkaç komut fazladan çalıştırsam bu maksimum bir mikrosaniye yapar. Değil mi? yüz nanosaniye kabul etsek kabaca bir mikrosaniye yapar. Şimdi bir mikrosaniye bir milisaniyenin binde biri. Yani binde birlik bir hata yapıyorsunuz. Ama diyelim ki siz bu toggle işlemini, yani tersleme işlemini örneğin on mikrosaniyede bir yapın dendiyse size, elli mikrosaniyede bir yapın dendiyse ne olacak? Bu hata oranınız çok daha fazla artacak. Evet arkadaşlar, bu şimdi bizim kesmeye olan gereksinimimizi açıklıyordu şu ana kadarki noktalar. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar bunun örneğin aralarına ekleyebilirsiniz. Ya da burada diyelim ki ana programınızı parçalara bölüp bir bunu e, şu noktaya gidecek ve tekrar geri dönecek şekilde konfigüre edebilirsiniz. Ama buradaki mantık şu. Yani bu hiçbir zaman şimdi anlatacağım kesmedeki bize sağlanan imkanın yerine geçmeyecek arkadaşlar. Tabii ki burayı belli oranda düzeltebilirsiniz. Ama bu durumda da ne yapmanız lazım? Dünkü örnekten anlayın. E, kapıya biri geldi, zil yok. Sizin sürekli gidip bakmanız lazım. Yani bu da pratik bir şey değil. Tamam? Şimdi kesmeli örnekte anlayacaksınız daha iyi. Evet, buna bakalım. Bakın aynı örneğin kesmeli hali. Bildiğimiz taraflarla zaman kaybetmeyelim. Hemen odaklanmamız gereken noktalara bakalım. Bakın en başında ne var? Bir kesme vektör adresi var. Bunu gördüm bakın. Az önceki bilgilerimizi hemen uyguluyoruz. Kesme vektör adresini gördüm. Hemen kesmelerin aktive etme noktalarına bakalım. Bakın kesmelerin aktive etme noktaları burada. iki tane. Bunları buldum. Hemen alt programına bakalım. Kesmenin alt rutinine bakalım. İsmi neymiş? Timer sıfırmış. Timer sıfırı bulalım. Bakın burada. Buraya geliyorum. Burada kesmeyi gerçekleştirip geriye dönüyorum. Üç şeyi de bulduk. Tamam mı arkadaşlar? Yani önce şekilsel bakıyoruz. Buna cevap verdik şimdi. Kesmenin hangi parçaları olmalıdır sorusuna cevap verdik. Şunu e, bir kez daha çalıştırayım. Şuradan debug ekranına geçelim. Şunları kapatayım arkadaşlar. Bunları e, zamanlayıcıyı biliyoruz ama burada hangi port lazımmış bize? Çok önemli değil ama yine onu da gösterelim. Port iki sıfır. Port iki sıfırı görmek için port ikiyi açtım. Yine harici kesmeyi açacağım, onu göstereceğim size. Şu bildiklerinizi önce açayım. Zamanlayıcı sıfır lazım bana. Bakın kesme içinde arkadaşlar burada çevre birim ekranları buradan açılıyor. Şurada en üstte interrupt kısmında e, kesme ile ilgili ekranımız söz konusu. Şimdi burada kesme ile ilgili ekranı açtığım zaman ben kesmeleri görüyorum. Dolayısıyla bu kesmeler bana hangi kesmenin aktive olduğunu, hangisinin aktive olmadığı bilgisini veriyor. Şimdi bakalım. Başladık programımıza. Başlaya geldik. Zamanlayıcı ayarlarını yapıyorum. Burada normalde bir farklılık yok. Yani farklılık varsa, yani bir farklılık görmüşseniz o yani o soru farklıdır. Yoksa kesme bir farklılık getirmiyor yani şu bölüm açısından konuşursam. D P T R'ye ilk değer yüklüyorum. D P T R'ye ilk değeri yükledim.
Arkasından ne yapıyoruz? Zamanlayıcı sayıcıya bu değerleri aktarıyoruz. Aktardık. Evet, az önce söylediğim bölüme geldik. Kesmelere şimdi dikkat edelim. E T sıfır. Neydi bu? Zamanla, e, zamanlayıcı sıfırın kesmesiydi. Yine E A sıfır. Daha doğrusu E A'yı bir yapıyorum. E A'yı da bakın burada göreceğim. E, E A şurada. Buradan takip edeceğim bunu. Bakalım. E T'yi, E T sıfırı bir yaptım. Bakın bir oldu. Zamanlayıcı sıfır. E A'yı bir yaptık. Zamanlayıcıyı başlatıyoruz. Arkadaşlar zamanlayıcı sayıyor. Şimdi kodlarımıza dikkat edelim. Komutlarımıza. Komutlarımız ilerliyor. Ana program içerisindeyiz. Ve zamanlayıcı da artıyor. Dikkat edelim buraya. Zamanlayıcı artıyor. Peki benim kontrol ettiğim bir nokta var mı? Zamanlayıcının taşıp taşmadığını. Yok, değil mi? Devam ediyorum. Bakın F oldu. F bir, F iki, F beş, F altı, F A, F B, F C, F F'deyim bakın. Bambaşka bir noktadayım değil mi? Buradan hiçbir kontrol satırı görüyor musunuz? Bir herhangi bir taşma kontrolü yapılan bir bölüm görüyor musunuz? Hayır. Ama dikkat edin şimdi F F'deyim. Tam buradayım. Ne oluyor? Nereye geldik? Arkadaşlar dikkat edelim. Bakın buraya geldik. Kesme oluştu ve kesme beni buraya getirdi. Dolayısıyla şu anda kesmeyi işleyeceğim. Kesmeye cevap vereceğim ve ee, kesme alt rutinine bu anlamda gitmiş olacağım. Kesme alt rutinine gittim. T L sıfıra, T H sıfıra tekrardan ilk değerlerini yüklüyorum. Yani zamanlayıcıyı geri yükledim. C P L port iki sıfır. Tersliyorum port iki sıfırı. Bu benim kare dalga ürettiğim çıkış noktasıydı. sıfırı üretiyorum şu anda. Ret i deyip geri dönüyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar, heh, tabii çok önemli bir nokta. Kaldığım noktaya bakın geri geliyorum. Kaldığımız nokta kavramı çok önemli. Devam edelim. Bir kez daha çalıştıralım. Bakın yine F B, F, e, hızlı gittik biraz. Bir kez daha çalıştıralım. D, E, F, dikkat edin F beş, F altı, F yedi, F sekiz, F dokuz, F E oldu. Dikkat edin. Ama başka bir noktadayım değil mi? Bakın başka bir komuttayım şu anda. Yine F F'de başka bir komuttayım. Şu anda buradayım. Gidiyorum. Çünkü kesme oluştu. Aşağıya indik. Ne oldu? S jump timer sıfır. Alt rutine indim. Gerekli işlemi yapıyorum.
Ve tekrardan döndüğümde nereye dikkat e- gelin geliyorum, dikkat edelim. Bakın buraya geldik. Yani arkadaşlar kesme, iki tane çok önemli tespit etmeniz gereken nokta var kesme ile ilgili. Birincisi, her ne zaman olursa olsun komutların içerisinde kesme geldiğinde ilgili noktaya gidersiniz. Yani gitmeme durumunuz söz konusu değil. Program, ana programın içindeyseniz basitçe söylüyorum. Başka bir kesme de varsa o anda, eğer öncelikliyse bu kesme, bu kesmeyi işler. Değilse diğer kesme e, bittikten sonra gelen kesmeyi işlersiniz. Ve ikinci nokta, yani az önce birinci noktayı açıkladık. Bu kesmenin birinci noktasıydı. İkinci noktada mutlaka kaldığınız noktaya sorunsuz bir şekilde geriye dönersiniz. Bu da ikinci noktamız. Birkaç noktayı daha burada anlatayım. Sonra bu dersimizi tamamlayalım. Arkadaşlar kesme ile ilgili hemen her şeyi anlattım. Yani dediğim gibi daha önceki videolarda bunların daha detaylı halleri var. Daha ilave uygulamalar var. Bunları mutlaka takip edin, izleyin. Ee, ama ben bütün konu kapsamı açısından düşünürsek gerekli bilgiyi verdim. Bir iki küçük nokta daha söyleyebilirim size. Onları da hatırlatayım. Kesme işleme konmayabilir mi? Ya da kesmenin işleme konması diye bir e, formal tanım yaparsak, yani ne zaman kesme işleme konar, konur, ne zaman konmaz. Buna dair bir belirleme yapmak gerekiyor. Şimdi normal şartlarda basitçe düşünürsek az önce söylediğim gibi kesme her zaman işleme konur. Yani e, ana programın içerisinde bir kesme işleme geldiği zaman ben bunu işlerim. Bunun e, kaçışı yok. Ama küçük ayrıntılar var burada. Bunlar neler? Örneğin önce ta, e, bir az önceki noktayı tekrar anlatayım. Daha yüksek öncelikli kesme geldiyse arkadaşlar önce onu işleme koyarım. Yani bir kesme eğer daha yüksek öncelikliyse o kesme işleme konur. O zaman bunun tersini düşünürseniz mesela kesme geldi. Ben bunu işleme koymuyorum. Niye koymuyorum? Çünkü o anda daha öncelikli bir kesmeyi işliyorum. Ya da eşit öncelikli bir kesmeyi işliyorum. O zaman yeni gelen kesmeyi işleme koymam. Yani kesmenin, kesmenin işleme konmamasının bir durumu mesela bu. Birinci madde olarak bunu düşünebilirsiniz. Yine ikinci nokta, bu komut eğer yarımsa, bakın burada tabii komutlar tek tek gözüküyor ama o anda o cycle itibariyle komut yarım kalmış olabilir. O komut yarım kalmışsa kesmeyi işleme koymazsınız. Ve bir üçüncü nokta da ret i komutu gibi I E ya da I P saklayıcılarına yazan komutlardan birisi gelirse de bir komut işleyip ondan sonra işleme koyarsınız. Yani bunlar tabii işin biraz daha ee, tam manasıyla öğrenilmesi durumunda bilinmesi gereken noktalar ama bunları da tabii ki bilin. Bunlar da çok zor değil ama şu ana kadar anlattığım noktalar, işin pratiğine yönelik hususlar daha fazla önemli, daha öncelikli önemli. Arkadaşlar normal şartlarda Bundan sonraki derste A D C konusunu size anlatacağım. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Gerek bugüne dair, bu anlattığım konuya dair, gerek önceye dair ama dün de söylemiştim. Ee, genel bir bilgiyi verebilirim size. Ama şu anda artık e, sınav yapacağız. Çok fazla e, zaten zamanımız da yok. Dersi de devam ettirmemiz gerekiyor. Bu anlamda benim verebileceğim bilgiler sınırlı ama sizin sorunuz varsa sorun. Ben ona yönelik size bilgi vereyim. E, sınavla ilgili duyuru da paylaştık. E, örnekler de paylaştık. Bunlar size yardımcı olsun diye. Süreyi de bir miktar öteledik. E, beş dakika daha ilave ettik süreye. kırk beş dakika olacak süreniz. Dolayısıyla bunlar benim size verebileceğim şu anda bilgiler. E, çokça açıklama yaptık ama bazen e, karıştırılmaması için pratik bilgi de yararlı olabiliyor. Bunu söyleyebilirim size pratik bilgi anlamında. Normal şartlarda bir yazım formatı aslında belirledik ama çok da e, her soruda onu uygulamaya e, ihtiyaç olmadı. Şöyle ihtiyaç olmadı. Şekil tarzı daha böyle rahat anlayın diye renklendirilmiş şekilde. Çünkü renk, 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 e, renk imkanı yok sistemde yazmaya dair. Dolayısıyla e, bunun için bazı sorularda doğrudan zaten resim veya şekil şeklinde göreceksiniz kodu. O yüzden oralarda çok o yazım formatına dair kuralı aramaya gerek yok. Onun dışında herkesi ilgilendiren noktaların altı çizili yazıldı. Sizin ilgili bakmanız gereken ilgili bir nokta varsa da bu italik şekilde yazıldı. Yani altı çizili yeri her zaman okuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ama resim varsa, şekil tarzıysa kodunuz, o zaman da zaten okuyorsunuz. Onu da zaten açıklamıştık. Onun dışında normalde komutların, kodların içerisinde mesela ben şöyle bir değer yazdığımda arkadaşlar köşeli parantez diye bir şey kullanımı söz konusu değil. Mesela buraya M N diye bir şey yazmak da söz konusu değil ama bunları biz size gösterimsel anlamda yazdık. Böyle de yazılmış olabilir. Şöyle gösterimsel anlamda yazılmış da olabilir. Bunlara dikkat edersiniz. Yine şöyle bir yazım da olabilir. M N desimal artı atıyorum beş desimal. Burada ne yapacaksınız? Bunların ikisini de desimal düşünüp toplayacaksınız. Zaten o durumda da buna desimal demiş oluyorsunuz. Yani bir daha buraya kafa karıştıracak bir nokta yok. Ama şöyle den-, denmiş olabilir. Bu durumda da yine her ikisini desimal düşünüyorsunuz. Eğer böyle yazılmışsa her ikisini de hex düşünüyorsunuz. Bunlar açık ya da şöyle yazılmış olabilir. Bu durumda her ikisini de hex düşünüyorsunuz. Yani bu tür noktalar kafanızı karıştırmasın. Üçgen parantezleri biz dikkat çeksin diye kullandık. Bazen açık gözüküyor. Mesela şunu, şuna çok fazla üçgen paranteze gerek yok ama şöyle yazdığımız zaman kafa karışabiliyor bazen. Bu durumda e, kafanız karışmasın diye şöyle yazdık ya da şöyle yazdık. Bunların ikisi de aynı şey.
Evet arkadaşlar, kesmeyi en başa yazdığınız zaman arkadaşlar kesmeyi kullanıyorsunuz. Onun dışında öncelikten sorumlu değilsiniz dedim. Yine anlatırım önümüzdeki derslerde. Şu anda bu ders için zaman kalmadı ama önümüzdeki derslerde yine anlatırım ben size. Kesmeyle ilgili ilave bilgiler veririm. Ee, kesmeyi şu kısmı yazdığınız anda artık kesmeyi kullanıyorsunuz. Bir daha kesmeye ana programa göre öncelik kazandırmak diye bir şey söz konusu değil Hasan. Eğer sorduğun şey buysa. Yani kesme her zaman önceliklidir ama eğer e, başka bir kesmeye göre öncelik kazandırmaktan bahsediyorsanız onu ayrı düşünelim. Çünkü o şu anda öncelikli değil bizim için. Onu daha geniş bir zamanda ben size cevabını veririm. Hayır, böyle yazıldığı zaman arkadaşlar bakın birim burada yazılmadıysa bu dıştaki birim iç, iç ikisini de kapsar. Bu ikisi de hex demek. Yani hex düşüneceksiniz. Toplayınca da hex olacak. Çünkü yani vurguluyoruz onu. Şöyle yazdığımız zaman ikisi de desimal olacak. Ee, yani zaten çok fazla kafa karıştırıcı bir nokta yok. Yani şöyle açıkça yazıyoruz hepsinde. Ben çok fazla e, burada e, olasılık durumunu da belirttim. Belki gözden kaçan arada nokta olmuş olabilir diye ama yok yani. Dolayısıyla böyle yazılmıştır. Bu durumlarda bir tereddüt yaşamanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, e, ara veriyoruz şimdi. Aradan sonra ben A D C'yi anlatacağım. Ondan sonra da dersimizi bugün için tamamlayacağız.